O kadar tehlikelidir ki insana saldırırlar, seni öldürürler.
Bu abiler nereden girdi oraya ya?
Şuralarda bir sürü hayvan var. Sadece akşamları National Geographic ekibinin burada olmasına izin veriyorlarmış. O nehirlerden bir tanesi buymuş işte.
Yes.
Masai'den bir arkadaşmış arkadaşlar. Zürafalar aslanları kontrol ediyormuş böyle çalılıkların içinden yürürken. Arkadaşlar şurada aslan var. Arkadaşlar bir anda bir şey oldu. Herkes koşuyor. Şuraya bakın.
Herkes bir anda inanılmaz.
Çünkü millet ilk giden arabalar gördü, çığlık çığlığa geri döndüler.
Aynen.
Burası sınırmış arkadaşlar. Bakın bura bizim bulunduğumuz şu taraf Kenya, arka taraf Tanzanya. Kenya'nın Masai Mara bölgesinden herkese merhabalar. Şu an biraz heyecanlandım. Çünkü çocukluğumdan beri hayalim olan safariyi yapmak için şu anda Kenya'nın artık Tanzanya ile sınırında bulunan Masai Mara bölgesine geldim. <laughs> Nairobi'den buraya 6 saatte falan geldik. Çok uzak bir yer değil ama yollar çok kötü. Burada da çok büyük bir fakirlik var. Yine ufacık çocuklar hayvanları otlatıyordu. Zebralar gördüm. Biz de işte buraya 4 günlük bir safari yapmaya geldik. Bugün o safariyi size anlatmaya çalışacağım. Bu tur için 670 dolar verdik kişi başı ki bu ucuz. Yani 2000'e de var, 5000'e de var falan ve inanılmaz rakamlara gidiyor. Bu da bunun içerisinde de 4x4 arabalarla da sizi gezdiriyorlar. Ya da şöyle minivanlar var bakın. Bunlar kötü ama rahat olmuyor. Biz onu tercih etmedik o yüzden. Bizimki orada arka tarafta böyle bir 4x4 araba. Onu göstereceğim size biraz sonra. Bu arabalarla da gezdiriyorlar işte. Elimden geldikçe size bu vlogu yapmaya çalışacağım. Sırasıyla her şeyi anlatırım. Yolculuk güzel başladı Nairobi'den buraya kadar. Önümüzdeki 4 günde çok güzel yerler göreceğimize ve harika bir deneyim olacağına eminim. Hazırsanız Kenya'da safari gezimiz başlıyor. Masai'den bir arkadaşmış arkadaşlar. I'm translating by the way. Eğer kırmızı giyerse bu bardak bir şeymiş, blanket yani bir battaniye. Kırmızı giye olduğu zaman hayvanlar saldırmıyor diyor bu bölgede, bu coğrafyada diyor ki. Çünkü buralarda dedim ya size, hayvanlar hemen bunun arka tarafında kalıyor. Bu giydikleri o şey işte blanket, bir de aynı zamanda şeyi de temsil ediyor. Her kabilenin yani ailenin farklı bir rengi var. Bu arkadaşınki kırmızı tarz olarak söylüyorum mesela, böyle bir tarzı var. Bir başkasınınki biraz daha böyle pembemsi bir şeysi oluyor. Ya dedim burada hayat nasıl geçiyor dedim yani. Hani bir insan bu kabilede yaşayıp bu köylerde nasıl bir hayat geçirir dedim. Çok güzel dedi hayatımız bizim dedi. Sakin dedi, mutluyuz dedi. Ya yemin ederim hepsi bizden daha mutlu. Ben bu iş zenginlikle fakirlikle alakalı değil herhalde ya. Köylere burada aslanlar geliyormuş. Aslan da geliyor diyor. Bütün hayvanlar geliyor diyor. Çünkü dedim ya şu şeyin arkasında hepsi. Ormanın, çocuk onu söyledi. Geçiyorlar dedi. Kafalarına göre köyde takılıp geri dönüyorlar dedi. <laughs> Ya bildiğin o ormanın içerisindeyiz şu anda. Kaldığımız yerde bakın arkadaşlar burası. Şimdi size odayı göstereceğim. İşte bizim odamız. Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar cibinliksiz yatamam.
<laughs>
Üzgünüm.
Çadırın içerisinde yatıyoruz 3 kişi. Bu çadırın içerisinde de şöyle 3 tane yatak koymuşlar, görüyorsunuz. Bu cibilinkte yatıyoruz çünkü burada ısıtma riski var. Sinekten korumazsan kendini öpüyorlar yani. Bunu bu önceki videolarda anlatmıştım. Burası duş. Burası tuvalet. Burada çadır işte. Çadırda kalıyoruz bildiğiniz. Biraz sonra Game Drive dedikleri şeye başlayacak. Yani hayvanları görmeye gideceğiz. Arabaya bineceğiz. Savananın ortasında aslan, fil, zebra, hipopotam neyse artık görmek için yola düşeceğiz. Bizim araba böyle bakın 4x4 dedim ya, bizimkisi 4x4, normalde şey de var diye minivan gibi olanlar. Ve fena değil. Normalde bazılarında şuraya oturacak şeyler de oluyormuş da bunda yok. Böyle içinde göstereyim. Bizim şoför burada. Hi Ben.
Yes.
How are you?
Fine, fine. How are you?
Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın hi. Aynen filmlerdeki gibi ya belgesellerdeki gibi değil mi ya? Şimdi ben bu arabanın içine bineceğim. Şu çatıya çıkacağız. Oradan inşallah güzel size hayvanlar gösteririz ya. Oğlum çok heyecanlıyım var ya. Allah şükürler olsun. Hepinize nasip olsun. Böyle hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz zamanlar olur inşallah. Ben şimdi gidip kahvemi içeyim. Sonra hazırlanacağım. Evet arkadaşlar, şimdi safari başlıyor. Kata çıktık. Roof'tan, çatıdan. Bakalım hangi hayvanları, hangi köyleri göreceğiz. Birlikte güzel bir gün olsun inşallah. Hi guys. Evet, şu anda bu kapıdan gireceğiz işte bölgeye arkadaşlar. Size söylediğim asıl savana bu kapının arkasından başlayacak.
See, this one have a nice one.
Şu anda arkadaşlar kapının önündeyiz, bekliyoruz. Askerler var, geçeceğiz. Ondan sonra içeriye giriş yapacağız inşallah. Arkadaşlar şimdi girdik. Artık parkın içerisindeyiz. Başladı bu. Öyle yatıyor ya.
Bu abiler nereden girdi oraya ya?
Şuralarda bir sürü hayvan var. Bir sürü.
Kaçma lan kaçma.
Kaçıyor. Kaçma kaçma kaçma. Gel gel gel. Of ne kadar güzel ya. Küçük. Arkadaşlar şimdi filler var. Fil. Oo, fillere bakın. Bunlar böyle ailecek geziyorlar. Filler. Çünkü onların grup olarak gezmesi doğasında var. Şurada su var. Sulak bir arazi. Orada bekliyorlar şu an. İlk defa doğanın içinde fil gördüm ya. Var ya 20-30 tane fil var ha. Arkadaşlar daha fazla yaklaşamayız. Çünkü saldırıyorlar o zaman. Bakın böyle dolaşıyorlar. Sonra buradan bu dağların arkasından Tanzanya'ya geçecekler. Aslında her yerde hayvanlar da biz hala aslan arıyoruz. Mam aslan şarkımızı söyle.
Aslan kaç. Para para pom. Aslan kaç. Para para pom.
Hala bulamadık.
Tamam.
Hey, zürafa var, zürafa.
Oo, giraffies.
Bakın bakın bakın. Zürafalara bakın.
Oka. <laughs> Aa, çok güzel. Zürafalar lan 2 saat mi uyuyorlar ayakta? Ayakta uyuyordur.
Minimum 10 dakika, maksimum 2 saat boyunca uyurlarmış.
Minimum 10 dakika, maksimum 2 saat uyuyormuş ha.
Evet, 2 saati geçmez.
Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Şuralarda bakın hep şurada var.
How many giraffe?
Yani yaklaşamıyoruz. Yaklaşırsak vallahi bizi arabayı <laughs> ters attırır. Arkadaşlar şuradaki zürafalar aslanları kontrol ediyormuş. Böyle çalılıkların içinden yürürken ondan sonra yemek yiyormuş. Biz de bize bakıyorlar sanmıştık.
Bu arada
Aha geldi. Hadi çık, gel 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 gel. Aa vallahi geliyor.
gel.
Bunlar sanırım arkadaşlar akbaba. Bakın. Öyle bekliyorlar.
Diyor.
Arkadaşlar şurada aslan var. Bakın. Şurada. Görmek kolay değil. Çok yaklaşamıyorlar arabalar çünkü yasakmış.
Ama çok sallanıyor kameraya.
Şunun zoom'u anca bu kadar. Bu arada niye oraya gitmediğimizi sorabilirsiniz. Çünkü yasak. Sadece yolları kullanabiliyorsunuz. Senin olduğu yerlere gitmek yasakmış. Hiçbir gidemiyor zaten arabaların. Hepsi yoldan gidiyor. Bakın şöyle.
Diyorlar bugün.
Arkadaşlar şuradan var ya deli gibi geliyor bakın hayvanlar. Bakın. Şurada bak. Bir şey oldu. Sanırım arkasında aslan falan var.
Bak kaçıyorlar.
Bildiğin kaçarak geliyorlar şu an. Oo, ne kadar çok durdular yalnız.
Bence arabayı gördüler, durdular.
Onların başında bir tane hayvan oluyor. Onun peşinden gidiyorlar. Şu an bakın herkes onu bekliyor. Ne olduğunu merak ediyor insanlar.
Araçlar. Kanka şimdi şurada normalde bu alanlara geçiş yasak ama burada korucular var. Onlar izin veriyor. Teker teker geçmelerine izin veriyor. Herkesin gidip bakıyor. Ne olduğunu sordum ama çita varmış.
Çita mı var dedi o? Arkadaşlar bir anda bir şey oldu. Herkes koşuyor. Şuraya bakın.
Herkes şu anda inanılmaz bir şekilde.
Büyük göç başladı. Acaba ne olmuş olabilir ya? Ya şurada bir aslan şeyi öldürmüş ya.
Hani?
Bak aslan var orada. Bak ava yapmış.
Hani?
Gördün? Oğlum gör, çalının arkasında bak. Arkadaşlar orada aslan parçaladı, bir şeye gitmemiz yasak ama.
Kesin orada bir av gerçekleşti.
Herkes geri dönüyor. Çünkü millet ilk giden arabalar gördü, çığlık çığlığa geri döndüler gördükleri için.
Aynen. Çok mutlulardı gördüklerinde.
Sonra 20 tane araba gelince herkes vazgeçti. Of. Evet arkadaşlar şu an herkesi sıraya soktular. Orada şu an bir hayvan yakaladı, yani aslan küçük bir hayvan yakaladı herhalde. Sıradayız şu an biz. Onlar gidecek, bakacaklar. Sonra biz gelip devam edeceğiz. Sıra bizde yani. Evet sanırım gidiyoruz. Haydi biz gidiyoruz aslan görmeye. Oha.
Evet, şu an çitanın avına denk geldik.
Ya no, ne yapıyorsun ya?
Ya bize az önce öyle bir baktı ki.
Oha.
Muhteşemdi ya. Muhammed, Türkiye'ye dönebilir miyiz artık?
Kanka artık dönebiliriz. Bu av anını gördük. Çok nadiren rastlanan bir durum bu. Ve yakaladık. Gerçekten çok şanslıyız.
Çok şanslıyız, çok. Çok şanslı. Gidin gidin, orada yakalanmış çita yakala.
Ve çok kısa süre böyle 30-40 saniye kadar oraya gidip bakmanıza izin veriyorlar. Burada araçlar sırada bekliyor. Sırayla alıyorlar hepsini.
Şimdi başka yere gidiyoruz. Bakalım ne çıkacak karşımıza.
Oha.
O yine bir olay oldu herhalde. Nasıl koşuyorlar ya? Çok şanslısınız diyor. Normalde diyor bu kadar göremezdiniz yani diyor. Direkt hayvanın av anını gördünüz dedi. Aa, muhteşem desenleri ya. O kadar güzel yaratmış ki Allah. Bak bize, bak bize. Keşke buraya doğru gelse ya. Şurada da bir tane aslan var. Bakın. Ali buradan çekebilirsin. Bak şu aslan arkadaşlar. Ama bizim bu kameradan çekilmez. Ali şu zoom kameradan çeksin. Bakın herkes şunu görmek için bekliyor. Aslan harekete geçti. Acaba avının peşine düşecek mi? Savana'da bir akşamüstü. Ali çek Ali.
Bir de kaşınıyor mu? Ne yapıyor?
Ali diğer kamerayla çek. Aa, ağaca çıkıyor.
Ağaca çıkıyor.
Hadi çık lütfen, çık, gözünü seveyim.
Aha.
Ha, mobilyaları şey yapıyor ya böyle, bileyliyor ya, belki onu yaptı o da.
Aa, şu an evet. Kaşındı biraz. Şuradaki araçlar çok şanslı yalnız. Dibine kadar girdi.
Milletin dibine geldi ya. Şu an herkes aslanın gelmesini bekliyor. Bakın burada zürafalar var. Arkamda zebralar var. Şurada da antiloplar var. Ava koşuyor bakın. Şurada gidiyor baba.
Zürafalar da izliyor. Aha.
Vallahi yakalayacak.
Aha.
Oha!
Oo.
Şuraya bakın. Aslan hepsinin içine girdi. Yakaladı.
Oha, yakaladı.
Yakaladı. Vallahi yakaladı.
Oha.
Şurada yakaladı. O şurada bakın bak bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Yakaladı bak şurada. Allah'ım, canlı canlı şahit olduk.
Oha, şu an antilopu yakaladı, tuttu.
Tuttu. Antilopu yakaladı. Görebiliyor musun Ali sen oradan? Şuradan. Bir dakika. Görünüyor değil mi onda? Net.
Yakaladı şu an. Çok net bir şekilde.
Yeah, cut it, cut it, yeah.
Yeah.
Herkes onu bekliyordu şu anda. Birazdan oraya gideceğiz.
Aldı vallahi.
Vallahi aldı.
Bekleyelim ya.
İndirdi. Bakalım diğerleri gelip yiyecek mi?
Oh. Oğlum çok heyecanlıydı ya. Bu kadar kolay olduğunu tahmin etmiyordum yalnız ben. Çok basit yakalamadı mı?
Ben de.
Yani belgesellerde daha zor oluyor bu iş.
Hayat belgesellerdeki gibi değil Deniz.
Gitti. Şu arkadan girdi. Koştu. Oradan sürü şuradan gidiyordu. Şu alttan hissetti, gitti yakaladı.
Şu anda arkadaşlar nefes.
Evet, saçımız başımız dağıldı, toz toprak olduk ama efsane değil miydi ya arkadaşlar? Yani o kadar şanslıydık ki hem bir çitanın hem de bir aslanın av anına denk geldik. Uzaktan gördük, çok yakınına gidip rahatsız etmek istemedik ama Aliko nasıldı?
Çok güzeldi.
Ya çok şu kamera, ondan detayları izleyeceksiniz zoomlu makineden.
Zoomlu makinem.
Bundan çünkü çekilmiyor, olmuyor.
Anlık çekildi.
Ama ben istediğimi aldım. Şimdi şu arka tarafta gidip yemek yiyeceğiz. Yarın da saat 5.30'da kalkıp gezmeye devam. Zaten çok yorgunuz. O yüzden erkenden uyumamız lazım. Rahatça uyuyalım. Yarın kaldığımız yerden size daha böyle geniş kapsamlı bir gün göstermeye çalışacağım. Çok heyecanlı, çok keyifli, doğanın içindesin. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İyi akşamlar. Günaydın arkadaşlar. Şu an sabah saat 5.30, buz gibi bir hava var. Kahvaltı yapıyoruz. Biraz sonra yine Game Drive izlemeye gideceğiz. Yani aslanların, çitaların, hayvanların peşinden koştuğu, avlandığı sahneleri izlemeye gideceğiz. Arabamız hazır. Good morning man. Yukarıya çıkacağız bu arabanın. Ve yavaş yavaş güneş de doğmaya başladı. Bir de heyecan dorukta. Yavaş yavaş güneş doğmaya başladı. Dün burada filler vardı, hatırlıyor musunuz? Şu sudan içiyorlardı. Bakın şurada arabalar bekliyor. Kesin yine bir olay var orada bak. O arabalar durdu orada ama aslan belki de şey yapmadı. Bak akbabalar uçuyor. Oğlum ne kadar. Şurada iki tane çita var. Bakın. Şunlar. Acaba ava mı gidecekler? Ağacın altında bekliyorlar yoksa öndeki arabalar da geldi bakın. Hemen haberleşiyorlar zaten aralarında. Herkes toplaşıyor. Buffalo gördük arkadaşlar. Muhammed, bu Big Five'dan var mıydı bir?
Ya bunun Big Five diyen var, demeyen var.
Bu safariyi yaparken arkadaşlar Big Five diye bir şey var. Yani büyük beşli, tamam mı? Leopar, aslan, fil, gergedan. Bir de neydi? Bizim kaldığımız manda değil bir şey.
Afrika mandası. Gergedan işte.
Gergedan değil, Afrika mandası. Bu beşi görmek olay yani. Big Five diyorlar buna. Bunu göstermeye çalışıyorlar. Amaçları bu zaten. Şu ana kadar leoparı görmedik bir tek. Bir de şeyi, gergedanı görmedik. İkisini görmedik. Diğer hepsini gördük. Bugün onun peşine düşeceğiz. Yani bir gergedanın peşinde.com. Daha zaten şeyin başındayız. Parkın sabah da saat 8 oldu artık. Hava da soğuktu. Ancak kendimize geliyoruz. Park çok büyük olduğu için bir şekilde göreceğimizi umut ediyoruz. Dün filleri milleri gördük mesela. Bugün yok. Neredeler bilmiyoruz. Şuraya bakın, şuraya arkadaşlar. Yer gök bundan wild beast diyorlar. Yani Afrika antilopu bunlar. Diyorlar. Önden giden biri var, peşinden gidiyorlar. Bak gezenler gibi.
Arkadaşlar buraya uçak da geliyormuş millet. Bir dedik bu ne dedik? Pist dedi. Bakın şurada bir pist var, görüyor musunuz? Demek ki parası olanlar buraya uçak da geliyor ya.
Ha, okey.
Vay anasını, hiç beklemezdim. Havalimanına geldik dedim. Bu havalimanına kim geliyor dedim. İşte zenginler geliyormuş böyle Nairobi'den, oradan buradan. Ya da buraya görmek isteyenler, civarı havadan görmek isteyenler.
Ha, 2000. Bir an 20 dolar sandım.
Muhammed kaç para dedi, kaç para kaç para, gel bakalım sen bura.
2000.
Şuna 2020 dolar dedi.
20 dolar.
Ama indirim yaparım. Direkt ses tonumuzdan pahalı olduğunu anladım.
Ha, her zaman var zaten discount'ımızda.
Ne yapsın gariplerim? Onlar da böyle geçiniyor. Hay.
Yeah.
Senin kulakların ne güzel. Oha, kulakların o kadar büyük. Turkey, İstanbul. Masai Mara.
Masai Mara.
<laughs>
Karibu.
Karibu, karibu Masai Mara.
Karibu, karibu.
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 Bu arada akşam ayinleri vardı saat 9-10 gibi. Biz yetişemedik, kaçırdık. Bugün gitmeyi planlıyoruz. Çok güzel be. Hava da süper. Vallahi çok mutluyuz. O yüzden bize saçmalamak serbest. Şu da havalimanının kulesiymiş. Airport ha? Airport. Bu
Airstrip.
Vallahi havalimanı. Şeyin üstüne baksanıza. Kafaları asmışlar. 5000 dolar veren 2000 dolar, 3000 dolar daha verip havadan da görmek ister. İşte uçakla geliyorlarmış Nairobi'den. Burada iniyorlarmış bu pistte. Hemen şu arabalara biniyorlar arkadaki. Hemen hayvanlar da şuralarda gördüğünüz işte size gösterdim yani. Mesela şunlarla yapmak, şu küçüklerle 2 gün 3 2 gece 3 gün falan yapsanız 400 dolar falan. Bizimki biraz pahalı ona göre. Ama şunlarla çekilmiyor yani minivanlerle. Ben hep okudum internette, çok kötü diyorlardı. O yüzden şu 4x4'ler çok daha rahat oluyor. Bir de biz özel aldık, private yani. Bizden başka kimse yok. Onlar toplama kampı gibi oluyor. Ha geldi, uçak geliyor.
Ha, geliyor. Coming.
Arkadaşlar vallahi görüyorsunuz arkadaşlar, para neler yaptırıyor. Savananın ortasına pist yaptırtıyor. Böyle günde 10 tane de uçağı indirtiyor. Burası sınırmış arkadaşlar. Bakın bura bizim bulunduğumuz şu taraf Kenya, arka taraf Tanzanya. Yani şu yoldan sonra sağı Kenya, solu Tanzanya ve bütün orman, yani savana daha doğrusu, bir bütün olarak ayrılmadan tutuluyor. Mesela az önce şu ceylanlar Tanzanya'dan Kenya sınırına pasaportsuz geçti. İlk defa indik. Sınırı göster, fotoğraf çekmemiz için inmemize izin verdi. Yani etrafta da ceylanlar falan geçiyor. Aslan maslan gelmez değil mi mam? Şimdi arabaya bineceğiz. Bir nehir var. Nehire gidiyoruz. Orada timsahlar ve hipopotamlar var. Onları görmeye gidiyoruz. Yani şu ana kadar onları görmedik. Bir orada görebilirmişiz. Bakalım.
Evet, şimdi arkadaşlar timsahları göreceğiz. Ya bildiğin şu an her yerde hayvan var. Her yerde timsahlarla hipopotam göreceğiz inşallah. Varsa. Bekliyoruz. Askerler gelecek, götürecek güvenlikler. Çünkü silahları onlar. Eğer bir şey olursa müdahale etmek için. Olmaz da olursa. Gördünüz mü? Yatıyorlar orada. Hiç bu kadar yakından hipopotam görmemiştim doğanın içerisinde. Şu ana kadar zaten gördüğümüz tek en büyük göl burası. Burası da gözetleme noktasıymış. Bakın hipopotamlar şurada dinleniyorlar şu anda. Şu herhalde 2 ton vardır arkadaşlar. Şu an güvenliğin peşinden gidiyoruz. Bizi gezdirecekmiş, bakalım. Neler göreceğiz. Şimdi bu belgesellerde olur ya hayvanlar ırmağa, nehri geçerler. O nehirlerden bir tanesi buymuş işte. Antiloplar bu nehirden geçiyorlarmış. Bu nehrin uzunluğu da 270 kilometreymiş. Bir tarafı şu anda Kenya, bir tarafı Tanzanya. Şurada gördüğünüz hipopotamlar da gündüz uyuyup gece 10 kilometre yürüyorlarmış. Burada çim yerlermiş sadece. Ama diyor ki adam o kadar tehlikelidir ki insana saldırırlar, seni öldürürler ama yemezler diyor. Çünkü sadece şey yiyorlarmış. Grass dedi işte, çim yiyor dedi. 2 saattir bağırıyorlar. Bilmiyorum Ali sen çekebildin mi bağırışmalarını? Ya şurada bir tane ölü var mesela.
Şurada biri de ölmüş.
Şurada bir sürü var bakın yüzüyorlar. Şurada bakın yüzüyorlar. Nefes alıp verişlerini falan duymak inanılmaz güzel ya. Ya şu an bence en heyecanlı yerlerden biri buydu bugün. Evet arkadaşlar, <laughs> bu da hipopotamların dışkısıymış. Geceleri böyle yerlerini belirlerlermiş. Sonra buradan da ava giderlermiş, beslenmeye giderlermiş. O yüzden hepsinin kendi evinin olduğu yer var. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum da. Şurada bir tane timsah var karşıda. Vay vay vay. Hep yarım saattir böyle sesler çıkartıyorlar. Size de denk geldi ilk defa. 5 dakika nefesini tutabiliyorlar bu hayvanlar. O yüzden şu anda sığ yerlerde duruyorlarmış daha rahat nefes almak için. Ama normalde diyor abi 5 dakika diyor durabilirler diyor. Suyun altında kilometrelerce de yürüyebiliyorlarmış. Sadece akşamları National Geographic ekibinin burada olmasına izin veriyorlarmış. Diğer kimse giremiyormuş ve onlar da ekstra para ödüyorlarmış. Yani o belgeseller burada gece gündüz uyumadan çalışarak üretiliyor. Şimdi bir yere geldik.
Ve onlar da yetkililer eşliğinde geliyor.
Nerede? Göç yaparken bu yolu kendileri yaratmışlar. Ben karşıya geçmeye çalışıyormuş. Bunun gibi bir sürü yol var diyor adam. Bu onlardan birisiymiş. 2-3 kilometrelik bir parkur varmış. O parkurdan geçerlermiş. Tabii şu timsahlardan geçebilirlerse. Bu nehirleri, yani bu büyük göçü yapan aslında filler şeyler değil, aslanlar falan değil. Zebralar, antiloplar falan yapıyormuş. Hakikaten de bunu birkaç kez sorduk. Mesela adam dedi ki bize sabahki şoför. Dedim bunlar ne zaman gidiyor Tanzanya'ya dedim. Bunlar gitmez dedi mesela. Orada kalıyorlarmış. O yüzden böyle hepsi bir anda göç etmiyor. Asıl olay antiloplar ve zebralarmış. Tabii bununla beraber filler miller de gidiyor. Yeri geldiğinde zaman zaman. Ama her bütün hayvan gitmiyormuş. Haberiniz olsun. Yani büyük göçü mesela denk gelseydik burada şansımız olsaydı mesela izlerdik. Ama o kadar şans bizde ne gezer. Nasıl İngilizceniz bu kadar iyi dedim.
Biz dedi okulda dedi bunu öğreniyoruz dedi. Biz dedim 15 sene eğitim aldık. Adımızı soy ismimizi zor söylüyoruz. İngilizce'de nasıl oluyor dedim. Yani burada dedi olay bu, düzen bu dedi. Kendi national dilleri varmış yani ulusal dilleri var.
Kenya.
Resmi dilde İngilizceymiş Kenya'da. O yüzden diyor herkes İngilizce konuşmak zorunda diyor. Ama yine de yani bu kadar iyi olmalarını hiç beklemiyorduk biz. Bu arada çok fazla sinek var. Başladı. Helal olsun. Ama diğer dillerini de kaybetmemişler bu arada. Onu da konuşuyorlar.
Evet. Aa, diğeri de geldi buraya.
Aha geldi. Geldi arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Karşıda da hipopotamlar var.
Ha gitti.
Burası büyük göçün gerçekleştiği.
Siz arkadaşlar hala abone olmayın. Elin Kenyalısı YouTube'umu sordu. Abone et beni, ben her hafta izleyeyim videoları dedi. Its name is Bir Hayalin Peşinde. Bildirimleri de açıyorum ki yani haberdar olsun. <laughs> I'm turning on the notification as well.
Yeah.
Okay.
Thank you.
Böylece her hafta yeni bir video paylaştığımda kanala abone olduğu için haberdar olabilecek. Let's go bro. Evet arkadaşlar, şu an kamp yapmaya geldik. Piknik yapmaya da. Oo, sofra kurulmuş.
Oo.
Şu anda savananın ortasındayız. Bakın hayvanlar şurada. Görüyor musunuz? Her yer hayvan. Biz de böyle ağacın altında soframızı kurduk. Afiyet olsun. Şimdi bir şey öttü. Onu görmeye gidiyoruz hızlıca. Bağırıyor sürekli böyle telsizle haberleşiyorlar. Koca arazi yani buraya ülke kursan ülke kurulur. Şimdi o şeyin olduğu, haberin geldiği yere doğru gidiyoruz. Şu an gergedan eksik değil mi? Gergedan ve leoparımız eksik. Bari birini tamamlasak. Yolda giderken bu zebralarla denk geldik. Hepsi yıkanıyordu. Bir tehlike sezdiler ama ne acaba? Bize bakıyorlar. Az önce hiçbir sıkıntı yoktu. Bizden zarar gelmez. Geri gidin.
Tamam, geri dönüyorlar.
Geri de.
Mesaj alındı.
<laughs> Biz sizinleyiz. Sıkıntı yok. Bu arada çok küçükler yani. Biz daha büyük bekliyorduk bu zebraları ama böyle orta halli bir at gibi boyları. Merhaba, kanalıma hoş geldin. Artık otele dönüyoruz. Ya şu köyleri de gezmek istiyoruz. Belki bir sonraki bölümde bu köyleri anlatırım size arkadaşlar. Yani o kadar güzel köyler var ki şuralarda. Merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba.
Sizlere vlog'a başladığım yerden elveda etmek istedim. Her yerim leş gibi. Deli gibi toz olduk ama en azından 5 büyük içerisinden 3 tanesini gördük. Leoparla gergedan kaldı. Yapacak bir şey yok, buna da şükür. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hani safari için buralara gelecek olan insanlara güzel bilgiler vermeye çalıştım ama işe yaramıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdaki linklerden kanalıma abone olup Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Herkese Kenya'nın Masai Mara köyünden böyle bir yerden elveda.